Allah arkadaş ne biçim adamsınız? Nasıl bir Bermuda şeytan üçgeni lan?
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım, Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak, Mehmet Bey bana takacak ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
George Orwell diyelim geçelim. Michael Porter Junior şu anda suyu yardımsız içemiyor biliyorsun.
Çalışın! Para! Para!
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Ne oluyor? Takım dağıldı gitti ya. Kimse kalmadı ya. Takım dağıldı, takım dağıldı. Dağıldı.
Nereden bileceğim bunun içinde korona aşısı olduğunu?
Nasıl yani?
Belki ıhlamur suyu var.
Ama rengi turuncu.
O zaman oralettir belki.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi gene buradayız.
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Şaka mı lan bu?
Ee, Yağız Bey'in bir mesajı var. Ee, selamun aleyküm yazmış. Aleyküm selam.
Bunay da sağda olun. Ayağınızdan donunuzu alacağım sizi.
Yalnız fair play. <coughs> Yalnız fair play olarak oynansın, tamam mı?
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem.